Evet yine biz. İktil Hanım ve Irmak Hanım. Bakalım ne yapıyorlar. Vay Irmak Hanım bayağı bir yılanı büyütmüş.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Yarış yapıyoruz.
Bak.
Hadi bakalım.
Kuyuma arkadaşlar.
Arkadaşlar bence kardeşim Irmak'ı ben yenerim.
Ama adam öldü. Ne yaptım?
Arkadaşlar bence Irmak'ı ben yenerim.
Mangayı aldım ha. İşte mangayı aldım ha.
Yok olmaz. Arkadaşlar burada sayılar gözüküyor. İkinci Irmak.
Bak ikinci bir.
Arkadaşlar ya.
İkinci bunlar. Oy.
Hadi bakalım başlasın.
Şimdi reklam izlemiyoruz. İzlemiyoruz.
Evet izlemiyoruz değil mi?
Aa!
Cananlar aldık. Bak buna.
Bende var mı?
Yok.
Yokmuş.
Ben aldım arkadaşlar.
Vay da.
Şimdi izlemiyoruz.
Sen de gel İklil.
Geldim.
Evet küçük hanımlar video izliyorlar.
Arkadaşlar ben video izlemiyorum.
Ben izlemiyorum.
Çok güzel de oynuyorum. Snake.
Bak birleşiyorsun. Gördün mü baba?
Hmm.
Hı hı.
Adını arkadaşlar nasıl koymuş?
Ben sineki koymadım ha. Ben E C aldım. Oha!
Lam geldi.
Nasıl geldi lan? Sen kızı geldi mi? Allah'ım ya yaptım. Bismillah. Ben de ya. Bak öldürdüm ben dayağı yiyeceğim bak.
O başka.
Bak seni öldüreceğim.
Arkadaşlar bu robot olan başka.
Ben onu öldüreceğim arkadaş. Aha öldüm. Baş. Baş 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 baş. Mama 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 mama.
Arkadaşlar aha arkadaşlar robot geldi şimdi reklam yerine onu alıyorum.
Ben şimdi bak şimdi ben de onu alacağım. Ben onu alacağım.
Al bakalım.
Ama bekle beni bekle tamam mı? Yarış yapıyoruz.
Ben alıyorum.
Tamam yarış yapacağız tamam mı?
Arkadaşlar. Bakın ben aldım.
Şimdi oyuna başlama. Geliyor.
Bunu aldım babacık. Gördün mü? Bunun şunun da almıştım. Reklam izlemiştim. Tabletten almıştım.
İklil sen ne yapıyorsun?
Ben şu anda onu alıyorum.
Baba, ben şimdi reklam izledim.
Reklam mı izliyorsun?
Hı? Şu anda izledim.
Aynen reklam geldi ve şimdi arkadaşlar aldım ve ben.
Sonra almıştım. Şimdi öldük. Reklam izlemiyoruz. Şu an izleyeceğiz sonra.
Irmak, Irmak hep ölüyor.
Arkadaşlar ben başladım.
Şimdi ölmüyoruz.
Ölmek yok bizim için.
Tamam ki.
Devam ki.
Şöyle benim. Bak ben canavarı aldığımda bana bak bana. Çok komik oldu. Bak. Aa. Bak bana canavar.
Aa,
Tamam. Ay.
Reklam.
Bana da reklam geldi.
Size reklam.
Şimdi de ne oynuyoruz değil mi baba?
Ne oynuyoruz?
Sahnede makyaj oynuyoruz.
Minecraft oynuyormuş.
Arkadaşlar bende yok.
Şimdi
Benim kızım Minecraft oynayacakmış.
şimdi de abone oluyoruz. Benim evimi göstereyim baba.
Göster.
Bunların hepsi var. Tek başım yap.
Arkadaşlar ben de bari bunu oynayayım.
Arkadaşlar bakın.
Böyle bir oyun var. Durun.
Ben buraya ev yapıyordum babacığım.
Geldim.
Ev mi yapıyorsun?
Böyle bir oyun.
Hemen burada
İklir Hanım'ın da oyunu bu.
Açılıyor.
ben ben de buraya ne yaptım biliyor musun buraya?
Böyle. Arkadaşlar gelin size göstereyim.
Şimdi bomba yapıyordum oraya.
Arkadaşlar bu bizim renklerimizi böyle alıyoruz.
Aa hediye geldi bize. Baba bize hediye geldi.
Az daha çektim. Böyle bunun renklerini çalabiliyoruz.
Baba bize hediye geldi.
Bakalım kızımın oyununa. Vay bak böyle renkler çalıyormuşuz.
Renkler değil. O bizim mavi renklerimizi alıyoruz.
Bak bana burada bir hediye geldi.
Şimdi şöyle gidiyoruz. Bu benim rengim. Bununkini de aldım. Şimdi ama ben onunkini şimdi almayacağım. Şöyle
Tamam al elinde
Ben şimdi ev
çalışalım.
oyna.
yapıyorum.
Evet Irmak Hanım Minecraft oynuyor.
Şöyle blokumuz yetmedi.
Bakalım nasıl oyun oynayacak.
Benim evim kırdım. Bak şimdi bu evi neyle kırdım? Bak bunu kırdım.
Arkadaşlar ben
Ay onun gibi yapıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın. Neden?
Ama onun gibi onun bunu gibi yapıyor. E, şu anda onun gibi. Bak buraya basıyorsun. Sonra da yıplama bunları alıyorsun.
Arkadaşlar ben yeniyorum ar- öbür
Aferin.
Bak. Ben küpemi alabiliyorum ama ama ben alamıyorum.
insanları. Arkadaşlar ben yeniyorum herkese. Ha mor.
Baba baba baba.
Arkadaşlar mor da geldi.
Ha şimdi annem telefonu onu demişti ama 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 Batuhan sildi onu.
Şöyle.
Benim oyuma. Ay.
Arkadaşlar bu arada ben yendim.
Ay burasını yapmamışım.
Neyi yapmamışsın? Aa evinde küçük bir şeyler yapmış.
Ama yapamadım burasını.
Aa, ben.
Şimdi videolarımızı başa alıyoruz ve teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar el sallıyoruz. Irmak Hanım el sallıyoruz.
Görüşürüz. Arkadaşlar kazandım. Ne? Görüşürüz.